Selamlar, ben Sedat Anık. Grovitas kurucu ortaklarından birisiyim. Aynı zamanda iş geliştirme yöneticisiyim. Grovitas bir eğitim pazar yeridir. Bu eğitim pazar yerinde liseliler ve üniversitelileri buluşturuyoruz. Liselilerin şu an bulundukları konumdan hedefledikleri üniversiteye veya hedefledikleri dereceye gitmeleri için konu bazlı eksiklerini belirttiğimiz yol haritalarını, patikalarını inşa ediyoruz. Oluşturduğumuz bu yol haritasına paralel olarak öğrenciler eksik oldukları konular için önünde sunulmuş olan üniversite havuzları, üniversiteliler havuzlarından İTÜ'lü, ODTÜ'lü, Boğaziçi'liler arasından istediğini seçip onlardan randevu alabiliyor. Ve randevu tarihi geldiğinde Grovitas onlara bildirim gönderiyor ve o randevu tarihinde o randevu bildirimiyle birlikte sisteme gömülü olan online ve güvenilir video konferans ortamında liseli öğrenciler birebir şekilde o konuya özel özel ders alabiliyorlar. Bunun yanında üniversiteler şu an liselilerin yaşadığını yaşamış ve başarıyla atlatmış oldukları için bu tecrübelerini aktarmak adına liselilerle mentörlük görüşmesi gerçekleştiriyorlar. Bu sayede biz liselilere baştan uca onların yol haritasını inşa ediyoruz. Bu yoldaki ihtiyaçlarına yönelik çözümler sunuyoruz ve etraflı bir çözüm sunmuş oluyoruz. Bunun yanında üniversiteler arasından sistem içerisinde düzenli bir şekilde ders veren öğrencilere iş hayatına yönelik çözümler de sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi de staj imkanı ve iş hayatıyla eğitim, ilgili eğitimler olabiliyor.